Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci bölümde sizlerle beraberim. Ee, hemen gidelim. Zaman kaybetmeden Sırlar Odası'nın e, şeyine gidecektik. Nereden açılıyor bu kapı? Gidecektik. Artık Sırlar Odası diye diye. Şurada e, bir sandık var. Ikınma. Ikınma. Ikınma Goyle. Çok cix bir atlayışı var. Nereden gidecektik şu an? Ha, tamam. Buradan olması lazım. Tamam, oradan gideceğimizi anladık. Şimdi buradan şifreyi öğreneceğiz. Neydi şifre? Evet, Pure Blood.
So that's the password.
Blood kan demek.
To get into the Slytherin.
Sus hadi be Goyle. Blood kan demekti. Ee, Pure Blood. Ha, buradan da bir şey açacaktık. Yine bir tane gizli yerimiz arkadaşlar. Şuradan şu açılıyor. Şurada o aşağı indik. Ve sadece e, bir tane gizli yerimiz kaldı. Bulamadığımız. Onun da zaten ben nerede olduğunu biliyorum. Hiç sıkıntı yok. Ikınmasam daha iyi olacak aslında yani.
Pure blood.
Pure bir şey kan demek ama ne demek şu an sadece burada biliyorum tabi. Ve korkulu Slytherin. Yani bir insan odasını, hani odasını derken e, gideceği yeri bu kadar zor yapar mı? Daha bu hiçbir şey değil arkadaşlar. Yani onu bilin. Hani mesela e, Gryffindor'un e, yatakhanesi hemen e, şeyi dönüyorsun. Merdivenlere dönüyorsun. Ondan sonra e, bir şifre söylüyorsun bizim tabloya. İçeri giriyorsun. Bir bakar mısın? Yani Slytherin'e ne oldu lan? Hayda, burada da sekiz tane gizli yer var. Hemen buradan e, hiçbir şey ellemeden direkt kaçacağım çünkü bunlar takılırsa kötü olur peşime. E, sekiz tane önemli yer var gerçekten. Hani bir bölüm şeye gitmek için bu kadar uğraştırılır mı insan? Mesela odasına gitmek isteyecek mesela. Çok saçma yapmışlar. Ha, filmde böyle değil yani. Filmde veya kitapta hani bildiğim kadarıyla değil. Şimdi burada bunlardan birine tıklıyordum ama. Ha. Şunlar.
Evet, doğru hatırlıyormuşum. Ben burada kaydedeyim de ne olur ne olmaz. Ölürüz mü? Ölürüz. Hiç uğraşamam bir daha. Bir tane gizli yeri bulduk. Burada ne yapacağız? Örümcek falan çıkmasın şimdi. Hayır. Bir tane sandık var. Yine fasulye çıktı yani. Şu an köprü bozuk durumda. O köprüyü yapacağız arkadaşlar. Atla. Aman aman. Şişman atlayamıyor da. Bak şimdi yine bozulacak. Tutan bir şey yok çünkü. Yani bir dakika, atladıktan sonra yapacağım. Bu çok korkunç yerler. Çok uzak ka- Ha, tamam. Atladık. Dedim herhalde düştük bu sefer. Yani bunun sebebini anlayamadım, bunu buraya koymalarını. Bunu da anlayamadım. Anlayabildiğim tek şey, aşağıya bir şey yapıyoruz yani. Bunu da anlayamadım gerçekten. Saçma saçma. Evet, gördüğünüz gibi jöle tuttu. Bir tane gizli yer keşfettik. Burada bir tane, e, bir dakika, gizli yer var arkadaşlar. Buralar o kadar korkutucu ki. Yani hiç içimden inmek falan yani gelmiyor. Şu an zorla geliyorum. Ama bunları da yapmak istiyorum öyle. Yani şu an kart çıktı da yok yani. Fasulye için nerelere geliyoruz? Burada bir de çıkarken sıkıntı işte. Zor oluyor çıkarken biraz. Yani bir dakika, kaçırma kaçırma, tamam. İyi, hızlı çıktık. Sen gel, gel sen. Sen de gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Sen de gel. Bu gelecek mi? Gelecek. Sen de gel. Bu daha da zor. Sen de gel. Sen de gel. Benim işim gücüm yok, sizinle uğraşacağım.
Aa, bunda iki tane sandık varmış. Birisinden kart çıksın artık. Bundan çıktı. Sonunda bir tanesinden kart çıktı yani. Üç tane gizli yer keşfettik. Daha yani ne kadar zor. Yani bir insan bir odasına, yatakhanesine gitmek için bu kadar yollardan geçer mi bilmiyorum yani. Atla. Ama düştü gelin yani. Böyle hiç sevindirici işler yapmıyorsunuz gerçekten. Hiç memnun kalmadım. Allah'tan bunlar hareket etmiyor yani. Şimdi gidip yine açacağız. Sonunda geldik. Sonunda. Şurada mıydı? Gizli yer olarak sayılmadı ama. Niye sayılmadı bilmiyorum. Aslında burası da bir gizli yer olması lazım. Say ha, şimdi sayıldı. Şimdi buradan geçince sayıldı. Burası da bir gizli yer olması lazım yani. Ve kütüphaneye çıktık. Bakın. Böyle yaptık. Ve bir tane sandık açılacak. Beşinci gizli yer olarak sayıldı burası da. Başka bir şey yok yani. Şurada bir tane şey var. Kurbağa var. Onu söyleyeyim. Buradan karınca mı geliyordu? Ama karınca geliyor. Uzak uzak dur, uzak dur. Burada bir tane şey vardı. Bu açıldı. Altıncı gizli yer. Sanki bir tane daha vardı gibime geliyor ama. Burada mıydı? Değildi. Ha, burasıydı arkadaşlar. Yedinci gizli yer. Gerçekten şu an iyi gizli yer bulmaları yapıp bir tane daha vardı ama şu an onu hiç e, küçük bir fikrim bile yok onu bulmak için. Git işine be kızım. Bu muydu acaba?
Pardon me.
Sen niye özür diliyorsun? Salak, ben çarptım. İşte böyle garip bir yönleri var. Burası yine. Ee, şuralarda da bir şey yok. O zaman artık Malfoy'la konuşmaya gidebiliriz arkadaşlar. Yanlış yere gittim. Yok, doğru yani.
You certainly are walking funny, Goyle.
Evet.
Şimdi buradan e, yapacağımız bir bu var. Cam kırıyoruz. Kimsenin umurunda değil. Şimdi burası kızların yeri olduğu için bizi almayacaklar tabii. Şurası.
You don't want us to call.
Profesör Snape'e söylememi istiyorsun diyor. Tamam lan, girmedik sonuçta. Bir şey olmadı, korkma. İşte Malfoy'la konuşacağız.
There you are, Goyle. I've been looking all over for you.
Buradasın Goyle. Seni aradım.
Come on, follow me.
Beni izle çabuk. Burada şey konuşacağız yani sen ee, Slytherin'in e, varisi misin? Sen mi açtın Sırlar Odası'nı gibi bir şey konuşacağız.
You know, Goyle, I suppose Dumbledore's trying to hush up all these attacks.
Goyle, e, Dumbledore diyor.
He'll be sacked if we don't stop soon.
Bir tane daha atak gerçekleştirildi.
As for Saint Potter, he's another one with no proper wizard feeling. And people think he's Slytherin's heir. I wish I knew who it is. I could help them.
You must.
Burada konuşuyorlar. Şu an Harry Potter'a döneceğiz ve kaçacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir anda Harry Potter'a dönüşüyoruz. Filminde de böyle, kitabında da böyle. Eyvah, yandık. Hızlı olmamız lazım. Şimdi hemen silecekler çünkü.
Something's not right.
Aman.
Professor Snape!
Profesör Snape. Bir tane gizli yer bulamadık ama.
What are you doing down here?
Oha. Ne işim var burada? Aman yakalanacağız.
Not right.
Kaç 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 kaç. Oh be, kurtulduk. Profesör Snape.
The news that nearly headless Nick had been petrified.
Onun açtığını sanıyorlar ve şimdi de
Hurry, Harry. It's time for our.
evet arkadaşlar, şimdi e, uçma büyüsünün olduğu yere dersine gideceğiz. O dersi de yaptıktan sonra bitireceğim. Sonunda uçmayı öğreneceğiz. Uçmak.
Harry, we
Tamam be, geliyorsun. Ne hemen Profesör Lockhart beklediğini ben de biliyorum yani. Heyecan yapma yani, Hermione geliyor yani. Tablolarla dolu olması da, ben eskiden bu tablolarda bir şeyler var sanıyordum. Ki hepsini bazen denemiştim yani. Ama hiçbir şey yokmuş. Bütün hayalim kırıldı. Yani bir koşuda geçemedim şunu.
Welcome back to your favorite class, Gryffindor students.
Gryffindor öğrencileri.
Please hold your applause.
Spongify. Spongify. Uçma büyüsü ayrı bir güzel oluyor.
Concentrate on the
E, puanlara bakalım. Slytherin'in bizi geçtiğini görüyorsunuz. Hatta Ravenclaw'un bile bizi geçtiğini görüyorsunuz. Ama Slytherin'in bizi tamamen geçmesinin sebebi farklı. Ee, zaten uçma büyüsü ve onların en iyi yaptığı şey bu. Yine yeşil yeşil bağlantı kurdum tabi.
before you. Don't let my goggles distract.
Ama merak etmeyin, biz geçeceğiz yine onları.
The wand that appears in front of you is going to move around the shape.
Ve yine e, bol fasulyeli, çok fasulyeli yere gideceğiz.
When the wand is positioned perfectly over the arrow, press the Corresponding arrow key to hit the target. There are three parts to this exercise. In each part, you must correctly and accurately hit all of the points in order to go forward. Round one, begin.
Aralar uzun oluyor arkadaşlar. Ee, ve bitti büyümüz.
Well done, Harry. You've advanced to the next round. Five points to round two, begin.
Benim anlayamadım, hani büyüde uçarken bunları yapmıyoruz ki. Sadece basıyoruz yani. Çok saçma bence bunları öğretmesi. Yapacak başka bir şey bulamamışlar. Tabii iki bin iki haklı yani, iki bin ikide yapılan oyun ne kadar güzel olabilir ki? Hani oyun yine güzel ama daha e, yaratıcı şeyler olabilirdi yani.
Well done, Harry. You've advanced to the next round.
Sonuçta koca bir Harry Potter yani.
Ten points to Gryffindor.
Kolay değil.
Round three, begin. Great work, lad. You've completed all of the exercises.
Çok iyi çalışma. Egzersizi başarıyla tamamladın.
Fifteen points to Gryffindor.
on beş puan Gryffindor'a.
You
Evet, gidelim artık. Hiç uğraşamayacak istiyorum. Hemen uçalım. Ee, o ne? on altı tane gizli yer mi? iki bin iki olmuş bu arada. iki bin iki oyundan bahsediyorum. on altı tane gizli yer. Kafayı yemişsiniz siz. Siz çıldırmışsınız. Her bir metrekareye herhalde e, sen gizli yer falan mı düşürdünüz? Ne yaptınız? Kafanıza saksı falan mı düştü? Manyak mısınız siz ya? on altı tane gizli yerden bahsediyoruz değil mi şu an? Diğeri nerede? Bunu içeri atalım. bin saniye gördüğünüz gibi arkadaşlar. İyice süre azaldı. Şurada bir tane, bu da gizli yerden sayılmadı gerçi de. Şuraya uçma yöntemi vardı. Ee, nasıl uçacağız oraya? Boşuna uğraşmayın. Burada bir yöntem vardı da.
Heh, atlıyorduk. Canımız azaldı şu an. Ben her zaman atlardım. Atlayamadım. Niye atlayamadım ben de bilmiyorum. Tamam, atladık. Tamam, bir tane şey içelim. Ee, ekstra şey içelim çünkü daha bir tane gizli yer bulunmuş. Şaka gibi, şaka yapıyorum olmuş. Şimdi burada aman aman mouse düştü. İnanılmaz bir şey. Mouse'u düşürdüm. Bir de bu sıkıntı ya. Bunlar şeye, cüceye benzemiyor. Bunlar ısırıyor şu an. Sen sen gel. Sen en fazla ne yaparsın? Fasulye alırsın sen. Sen hiçbir şey olmaz. Sen gel şuraya. Almışsın da zaten fasulye. iki bin yirmi iki. Yani yapacak başka bir şey var mı? Yok. Hemen zıplayalım. Burada bir şey yok. Ha, burada arkadaşlar bir şey vardı ama. Şurada e, buraya geliyorduk. Buradan karşıya zıplıyorduk. Ve şunu açıyorduk. Burada gizli bir yıldız vardı. Yıldızı ve gizli yeri buluyorduk. Evet. Tekrar kap yok, kapatamıyorum. Tamam. Karşıda da bir tane sandık var. Ama şimdi buradan da çıkabilirdik ama e, tabi yıldız bulmak var. Dört tane fasulye almak var, gerçekten sinir bozucu. Yani on tane yıldız varmış zaten bunda da. Burası çok sıkıcı. Ve e, çok sinir bozucu. Yanlış yaptım. Gel gel. Şimdi bunu alayım ben. Seni öldürdüm. Ben seni de öldürdüm yine. Seni yine öldüreceğim. Kalk biraz ayağa. He tamam. E, hem kurbağamızı aldık. Hem de şu sinir bozucu şeyi öldürdük. Yine bir şey açıldı ama. Yani şuradan şuradan bir şey açıldı. Niye biz kullanamadık ki onu? Sırf bir tane fasulye almak için. Dörtte birini tamamladık gizli yerlere.
Yani burası biraz sinir bozucu. Sıra sana gelecek. Bir dakika. Yine ee, tabii gerçekten çok ee, seri serileştim. Hızlı hızlı yapmaya başladım yine. Şunu da bir vurayım. Bu atlama şeyi yok. Yine bir gizli yer. Ve e, gümüş bir kart var. Buradan bir şey, buraya zıpladık ama biz buradan gelmeyeceğiz. Şuraya çıkacağız. Spongify. Aman aman. Buradan başka bir yere gidemeyeceğiz zaten. Şurada da bir tane gizli yer var. Şu. Benim kadar gizli yerler bulan var mıdır acaba? Ve bir anahtar daha oldu. İki tane zaten vardı. Onu açmıştık. Yeah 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 yeah. Toplayabildiğimiz kadar anahtar topladık. Sen gel şuraya şimdi. Şu yukarıdakini de bir halledebilsem. Nerede o şey? Bunun için e, sen ölmedin mi hala ya? Ben buralara gerçekten nasıl uçacağım? Bir yol vardı ama. Hayır. Ya hayır, böyle değildi bu. Böyle değildi bu. Aa, bu gerçekten uğraştıracak bizi şimdi. Burası böyle değildi. Şu bir, e, Ha tamam, şimdi oldu. Şimdi çünkü bu tarafa zaten atlamamız gerekmeyecek ama şurada bir gizli bir yer var. Ee, daha doğrusu yıldızı almadan olmaz. Bunu aşağı atlayabiliriz artık. Bunu açalım. Artık basamadık da ama. Daha başka bir yerler açılıyordu sanki. Yukarıdan öyle hatırlıyorum. Burada bir yer açıldı. Hani bir, bir yer açıldı ama. Burada değil. Ne açıldı şu an, ben de göremiyorum. Ha. Ha, şuradan gizli bir şey açılıyordu. Ha, o da bizi buraya uçuruyordu ama biz e, maalesef daha önceden de onu yapabildiğimiz için hani bir tane farklı at-, atlama yöntemiyle hiç ona gerek kalmadı. Oo, bayağı olmuş ama e, bu bölümü bitirmeden olmaz. Biraz hızlı davranmam lazım. Çünkü saat gecenin biri oldu şu an. Normalde seninle hiç uğraşmazdım. Biraz hızlı olmam lazım. Şurada kurbağa var. Ee, şurada hiç kurbağalarla da uğraşmayacağım. Atla hemen, atla hemen. Onu da alamadık. Hadi çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol hadi. Tamam, bir tane, o da iyi. Ee, sen işte seni alalım şimdi, gel buraya. Bunu açınca bir şey oluyordu ama. Kuş yok. Ha, burada. Oradan bir yer açıldı. Oy oy oy. Sekizinci gizli yer oldu. Ee, ben on bir tane bulabiliyordum galiba. Bu kadar çok gizli yer şeysi var ki. Hayda. Hızlı olun. Ee, ha. Bunu açmamışız. Ben de diyorum. Ne oluyor?
Ben hızlı versiyona geçtim. Ee, iki tane şey yaptık bu bölümde. Hem Goyle'ın Slytherin şey yaptık hem de önemli bir dördüncü büyü açtık. Ben hızlı olmaya çalışıyorum. Seni almayacağım kart. Zaman, zaman yemekten başka bir şey yaptığın yok. Buradan örümcek çıkacak şimdi. Seni de bir alalım. Bayağı bir hızlı olmam gerekiyor şu an. Hem de bayağı bir. Yarıda kesmek de istemiyorum ama ne kadar hızlı olursak o kadar iyi. Burası da bir gizli yerden sayıldıysa o da iyidir. Bunu açmayacağım. Ee, bundan arkadaşlar Peeves çıkacak. Yine o e, kırmızı hayaletten çıkacak. O yüzden açmayacağım. Burada bir şey var şu an. Ya bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Aman düştük sandım, aşağı düştük sandım. Ama bir şey yok. Burada bir şey vardı. Düzelttik değil mi bunu? Tamam, o zaman nereye karşıya gidelim biz. Şu an şunu iyi ayarlamak lazım. İyi bir ayarlama. Ve iyi bir galibiyet. Galibiyet ya ne alaka ya? Of, saçma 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 ne konuşmaya başladım. Buradan buna dokununca bir şey açılıyordu. Açılan buymuş. Ee, on birinci gizli yere ulaştırdı bizi. Bu kart. Oha! Her saniye başı bir tane çubuk almaya başladık. Aşırı derecede güzel oldu. beş çubuk. Ee, ölmemiz çok imkansıza dönüştü böylece. Şimdi böyle yukarıda bir yer var ama ben oraya atlayamayacağım için. Büyük yıldıza gidelim. Ee, ve
You've completed
ve dördüncü büyümüzü de bitirdik arkadaşlar.
remaining time. Now.
Hemen geçeyim.
Harry.
Evet, yeni puan şeyi arkadaşlar e, burada bırakacağım.
Trading.
E, yedinci bölümden herkese hoşça kalın. E, sekizinci bölümde bir dahaki bölümde yani görüşmek üzere. Oyunun yarısından fazlasını bitirdik. Ama asıl bombalar daha olmadı. Bir dahaki Harry Potter bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.